Merhaba, bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört Cuma. VentureBeat haberine göre Yann Lecun yeni nesil geliştiricilere L L M'ler üzerinde çalışmamalarını önerdi. Bu öneri sıcak bir tartışmayı tetikledi. Lecun, X'teki bir mesajında bir öğrenci olarak yeni nesil yapay zekaya ilgi duyuyorsanız L L M'lerle çalışmayın demişti. Peki onun önerdiği yeni çalışma konusu ne olabilir? Multimodal yapay zeka mı? Google Cloud, multimodal yapay zekayı şöyle tanımlıyor. Bakalım çal-, yeni çalışmalar hangi yöne evrilecek? Ya siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yapay zekada yeni trend ne olacak? Lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşın. Bugünkü haber başlıklarımız şöyle. Cep boyutunda yapay zeka modelleri bilgisayarda yeni bir çağın kapısını açabilir. Kia E V üç, üç yüz milin üzerinde menzile ve ChatGPT benzeri bir yapay zeka asistanına sahip olacak. OpenAI, çalışanlarla yapılan tartışmalı aşağılamama anlaşmasını iptal etti. Biden'ın sesini klonlamak için yapay zekayı kullanan sesli arama robotuna altı milyon dolar ceza. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.